Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir sos tarifi yapacağız bugün. Bunun için gördüğünüz gibi 3 kilo domates kullanacağız. Yarım kilo biber, 1 demet maydanoz, 1,5 başta sarımsak kullanacağız. İlk olarak domateslerimizi soymakla başlıyoruz. 3 kilo armut ya da Bursa domates olarak geçen domateslerden kullanacağım. Bu domatesler sosta hem daha lezzetli oluyor hem diğer domateslere göre daha uygun, daha ekonomik fiyatlı. Soymuş olduğumuz domateslerin yukarıdaki o yeşil kısmını kopardıktan sonra robotun içerisinden geçireceğim. Robotun içerisine eklemeden önce de domatesimizi birkaç parçaya ayırıyorum ki robotun içerisinde daha rahat, daha çabuk bir şekilde doğransın. Domatesleri robotun içerisine yerleştirdikten sonra robotumuzu çalıştıracağız. Ve robottan çıkarmış olduğumuz domatesleri de genişçe bir kabın içerisine aktaralım ki sosumuzu karıştırdığımızda tüm malzemeleri harmanlamak için rahat bir şekilde karıştırabilelim. Biberlerimizi aldık. Biberlerin baş kısmını kopardıktan sonra birkaç parçaya bölüyorum. Yarım kilo biber kullanacağım. Bu biberlerin içerisinde hem tatlı hem de acı biberler var. Acı sevmiyorsanız sadece tatlı biber de kullanabilirsiniz. Biberlerimizi şöyle güzelce robotun içerisine aldıktan sonra üzerine sarımsak ve bir miktar da maydanoz ilave edeceğiz. Bir demet maydanozun tamamını robotun içerisine yerleştirmeyeceğim. Çünkü videonun sonunda sosumuzun üzerine de maydanozumuzu ilave edeceğiz. Burada üzerine de şöyle bir adet domates alıyorum. Domatesi şundan dolayı alıyorum. Biber ve maydanoz robottan geçerken kenar kısımlarına yapışıp eşit bir şekilde çekilmeyebilir. Bu içerisindeki biber ve maydanozu güzel bir şekilde dağıtıp robottan geçirmek için bir adet domates kullanıyorum. Bu da önemli bir püf nokta.
Robottan geçirmiş olduğumuz malzemeleri kabımızın içerisindeki domateslerimizin üzerine ilave edeceğiz. Aynı ölçülerle istediğiniz miktarlarda sosunuzu yapabilirsiniz. Son derece lezzetli, güzel bir sos olacak. Kabımızın içerisine malzemelerimizi yerleştirdikten sonra ilk olarak bu malzemeleri güzelce harmanlayıp karıştıracağız. Sonrasında da kalan malzemelerimizi üzerine ekleyerek sosumuzu bitireceğiz. İlk olarak bir çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğim. 3 yemek kaşığı dolusu tuz ve 2 yemek kaşığı da limon tuzunu ilave ettikten sonra bu malzemelerimizi güzelce harmanlayıp karıştıracağız. Ve kaplarımızın içerisine doldurmadan önce domatesin o asidik özelliğinin geçmesi için 5-6 saat kadar bu haliyle dinlendireceğiz. Sosumuz güzel bir şekilde dinlendi. Dinlenmiş olan sosumuzu şimdi kaplarımızın içerisine yerleştireceğiz. Hemen sizlere sosumuzu neden beklettiğimizi de aktarayım. Domates çok asitli bir sebze olduğu için kapların içerisinde yerleştirildikten sonra kapların kapaklarının şişmesine ya da taşmasına neden olabilir. Bu olayı ortadan kaldırmak için şöyle 5-6 saat kadar o asidik özelliğini yitirmesi adına bekletip dinlendiriyoruz. Ben bu kaplara yerleştirdim. Tercihe bağlı daha küçük kaplar da kullanabilirsiniz. Bu arada kanalıma henüz daha abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolardan da haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Sosu kaplarımızın içerisine yerleştirirken tam ağız kısmına kadar kaplarımızı doldurmayacağız. Belli bir miktar boşluk bırakacağız. Zaten bu tarz kapların kapakları biraz içeri doğru bombeli olduğu için o kapaklarımıza da bir miktar yer bırakmış olacağız.
Geriye kalan maydanozumuzu şöyle üzerlerine ilave ediyorum. Bu tam olarak ağız kısımlarını doldurmamamızın diğer bir nedeni de üzerine maydanoz eklediğimizde maydanozun kaplayacağı alan. Maydanozları güzel bir şekilde kaplarımızın üzerine şöyle yerleştireceğiz. Maydanoz burada güzel bir aroma verecek sosumuza. Aynı zamanda da sosumuzu uzun süre bozulmadan muhafaza edecek. Hafifçe maydanozumuzun üzerine bastırarak tam olarak sosun üzerini kapatmasını istiyorum. Kaplarımızın kenar kısımlarını şöyle temiz bir peçete ya da bezle sildikten sonra artık kapaklarını kapatabiliriz. Hava almayacak şekilde kapaklarını kapatmamız önemli ve bu tür tariflerde her zaman belirtiyorum. Yeni kapak ve yeni kaplardan kullanmanız uzun süre bu tarz ürünlerinizin bozulmadan tüketebilmeniz adına son derece önemli. Kapaklarını kapattıktan sonra serin bir yerde muhafaza edelim sosumuzu. Açtıktan sonra büyük bir keyifle yiyeceğiniz güzel bir sos tarifi olacak. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin. Hepinize afiyet olsun. Yeni bir Lezzeti Tam kanalı videosuyla görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.